Geldik geldik geldik. Tam üstüne sür, tam üstüne sür. Orada dur, orada dur, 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 dur. Dur.
Abi dur, abi dur, dur. Abi geldi.
Oğlum dur, geri gel biraz. Geri gel, geri gel, seri gel, seri seri seri. Dur. Dur, az daha gel, az daha gel.
O ne oldu?
Drop havada kaldı. <laughs> Oğlum.
Abi gelin hadi, alan geliyor.
Beyler cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün 5 kişi battle'ya girdik.
Yanıma.
<laughs> Şimdi şey yapacağız. Bir tane araba bulup üzerine drop düşürmeye çalışacağız. Kadromuz mükemmel. Arap var, Lokum var, Mehmet Efe var. Bir de kim var? Bir de Svenzer. Hadi bir kişi arabaya gitsin. Ne bekliyorsunuz oğlum? Otobüs mü bekliyorsunuz burada? Bir kişi araba bulsun, bir kişi de drop şimdi atmayacağız. Loot yapalım biraz.
Aa adam var abi şurada. Kaç kaç adam.
Ya adam var, bizi öldürecek. Loot yapmadınız. Yan yana durduk ama.
Bıçak yerim abi, bıçak yerim.
Abi nereye gitsem adam var, arabalara gidemiyorum.
Adamlar bu kim?
Şimdi bir şeyler bulmamız lazım.
Benden başka Demirelez var mıydı aranızda?
Benle birlikte gelin.
Hayır.
Yok, senden başka demir yok.
Bana sallıyor.
Gel gel.
Demirelez bana sallıyor.
Abi Elef
Ben Demirelez'i
Gel, ölme gel.
sen değil mi?
öldürüyorum.
Koş. Ha. En önde koşan Zeynep Yılmaz ben, evet.
Elef sen değil mi? Tamam ben arkandayım.
Abi ben ölüyorum bu arada.
Şu Demirelez'i öldürek abi gel.
Ya ölme Arap be.
Gel abi şu yolda araba var ya, arayalım.
Seri bir araba bulmamız lazım. Hem arabamız yok hem de lootumuz yok. Şu karşıya gidip biraz loot yapsak. Şu kutularda var mı acaba?
Ben bir tane Demirelez öldürdüm.
Abi alanı ver.
Helal lan Mehmet. Alan bizde mi? Alan bizde.
Hayır abi bizde değil.
Bizde oğlum, bizde. Abi yakınız, alana yakınız.
Abi bize değil.
Ya yakınız. Gelin şuradan bir şeyler lootlayalım. Biri bize sıkıyor.
Abi sen karşıya mı geçtin?
Aynen karşıya geçtim, loot yapacağım.
İnşaatta orada mısın abi?
Biz Mehmet'e daha geçmedik.
Siz bir araba bulmaya bakın.
Ben de kaçtım.
Ben silah alıp geliyorum.
Tamam araba ben arıyorum.
Ben hala dağın tepesinde bekliyorum.
Ben silah alıp geliyorum.
Bir tane araba gördüm çok uzakta. Arabamı ama
Nerede uzakta alalım.
vallahi abi dur bir dakika görmem lazım tam nerede.
Bak burada silah var, hiç girilmemiş buralara.
İnşaata gideyim mi?
Abi bir araba almış gidiyor. Bize doğru geliyor.
Ha. Öldür.
Git.
Abi bende silah milah yok abi.
Svenzi de çaktı birine bıçağı.
Adam bizim buraya geliyor.
Adam AFK.
Helal lan. Hadi. Ne yapıyoruz? Bir yere toplanalım, araba bulalım. Ben bir araba bulsam geleceğim size.
Neredesiniz abi, geleyim yanınıza.
Ben şeydeyim şu an.
Abi bende araba var şu an.
Ben neredeyim biliyor musun? Petrol rafinerisindeyim.
Araba var da adam gidiyor.
Abi biri bana sıkıyor. Sıkmayın lan. Bu benim. Kaçıyorum. Arap dur beni al Arap dur. Sudan git.
Petrol rafinerisi.
Yok yok, ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Abi ne ara oraya gittin ya?
Bende araba,
Loot yapmaya geldim ya.
bende araba yok.
İyi ben de geliyorum abi.
Dur dur ben geliyorum karşıya. Alan o tarafta ya, alana gidelim. Kim sıkıyor?
İyi ben de yolun orada araba arayayım.
Abi silahın yok mu? Sana gel tutalım.
Var var, silahım var. Silahım var.
Benim yok şu an burada.
Şu yüzen kim? Suda yüzen kim, sen misin Mehmet?
Benim abi benim vurma.
Gel hadi gel.
Yok abi ben şu an
Hadi gel karşıya geçelim.
Gel.
Hadi bak 30 kişi kaldı, yapamayacağız ha dediğimizi. Seri.
yolun orada bir tane şey var.
Abi ben araba buldum da orada tehlikeli yer ya.
Selena.
Gel gel gel, dağın üstüne getir arabayı.
Yok abi ben o alamam onu, tehlikeli, lootum da yok.
Oho. Yok mu oğlum sağda solda araba?
Abi siz neredesiniz?
Ben Ahmet'le birlikte dağa çıkıyorum şu an.
Ben araba bulmaya gidiyorum.
Gördüm abi ikinizi, geliyorum, vurmayın.
Ha ben de gördüm. Ha yanınızdayım abi şu an.
Hani? Silah isteyen varsa bir MPX verebilirim ha.
Ben abi benim silahım yok.
Abi bana at ya, bunlar bot.
Gel.
Bunlar.
Neredesin gel.
Nerede, ben mi botum lan?
Hadi dediğimizi yapalım. Boş verin silahı.
Ben araba bulmaya çalışıyorum.
Bir dakika.
Araba mı? Abi araba
Şunu.
Abi şu havacılar sitesinde araba var.
buldum abi.
Tamam gel gidelim oraya.
Abi neredesiniz ya?
172'ye bak.
Ben çıkıyorum da daha göremedim sizi.
172'ye bak abi.
Biz 3 kişi birlikteyiz. Gelin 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 hadi. 172'de araç var.
Abi neredesiniz? Geliyorum doğru üzerine.
Tamam gelin alalım hemen aracı, şu dağa getirelim. Mehmet.
Ama adam var beni.
Demir gel Demir. Demir nerede? Gel yanıma. Gel sana bir silah vereyim. Taşın oradayım. Ses yapıyorum. Nereye kaçtın sen?
Abi bu demir kim?
Abi ben arabaya almaya gidiyorum. Ölürse bulurlar.
Taşı çıkmıyor.
Demir gelsene. Neredesin oğlum? Görmüyorum ki seni.
Abi aa bana vuruyor. Bana kim vurma lan.
Kim vuruyor?
Abi Mehmet sen misin la bu?
Ya biri de bana sıktı ya.
Mehmet zırhını kırdım, zırh var.
Buradayım abi.
Oğlum biri bana sıktı, dur. Sana bir MPX vereyim, şu aşağıdan arabayı alıp gelelim.
Mehmet zırh bastı.
Aynen abi.
Beyler birbirinize vurmayın. Şu işi bir yapalım.
Adam var abi.
Aşağıda AWP'li var, dikkat edin. Şu aşağı arabayı alıp gelmen lazım.
Abi karşıda bak araba var şurada bak.
Evet al sana şu silahı veriyorum.
800 metre abi, 258.
Gel.
Abi beni vurdu sniper'lı ya.
Nasıl iniyor bu?
Araba almaya gidiyorum.
Bir dakika.
Çantadan Aa Svenzi aldı.
Ha ha. Abi de sana gel 9 mermi de vereyim.
Aldım abi.
Adam var küçük abi adam.
Svenzi aldı abi. Svenzi aldı.
9 da verdim. Oğlum hadi arabayı iki kişi gidip alacağız. Gelin.
Osman abi şantiyede adam var sniper.
Ha.
Abi ikimizin lootu var, ikimiz al.
Hadi araba nerede?
Şey havacılar da var.
Abi sen bir takip et, Elena'yı takip et.
Siz bu dağda bekleyin ha. Bu Elena kim? Tamam gel.
Osman abi gel takip et beni.
Arap.
Neredesin oğlum?
Arap bu demir benim arkamdaki.
Abi araba almaya gittim.
Abi ben aşağıdayım, gördün mü?
Yok.
Tamam bu Elena dursun, burada bekleyin. Burada bekleyin siz. Arabayı alıp geleceğiz.
Gel abi alalım.
Abi bu demiri
Arap. Halay çekek mi Arap?
Alan da geliyor ya, yapamayacağız.
Çok zor ya, yemin ederim var ya bunu yapmak. Ha? Oğlum üstte çok sandık açılmış. Araba nerede? Ben arabayı göremiyorum bu arada.
Ben havacılara bir bakayım şöyle.
Abi şu arkasında ya.
Abi havacılarda adam.
Abi yandan yandan gel vurmasın.
Oğlum alan gelecek ya, çabuk almamız lazım arabayı.
Abi
Havacılarda var araba. Ben bir gideyim almayı deneyeyim ya abi.
Havacılara gelmeyin. Havacılarda adam var. Havacılarda adam var.
Adam var adam, dur biz.
abi şurada bak gördün mü?
Tamam Svenzi ile gittik alıyoruz. Svenzi koş al gel, ben seni koruyayım.
Gördün mü abi?
Koruyayım seni. Evde pusan varsa.
Arap gel.
Döverim.
Çatışıyorlar ha. Solda çalışıyor.
Tamam.
Beyler biz arabayı aldık geliyoruz. Hadi bekleyin.
Abi adam seni gördü abi. İkinizi gördü.
Gördü mü?
Bak.
Sis atayım. Sis atayım hemen. Bin araba.
Sniper.
Kaçın abi.
Hadi bindim bindim bindim. Sür sür sür. Seri sür.
Abi gördüm sizi şu anda. Kayalıkta biri var.
Aha bana sıktı ya.
Abi ben oradan gidemem dolanacağım.
Tamam zırh basıyorum. İyi basılıyor arabada. Öldürme lan beni.
Abi gördüm sizi arabada.
Geliyoruz geliyoruz. Siz şey atın havaya hemen. Drop atın. Biz arabayı önüne getireceğiz. Drop'u arabanın üzerine düşüreceğiz.
Abi ben atayım mı şimdi?
Haydi.
Yetişemeyiz atmasınlar yetişemeyiz.
Astım bence oğlum, süre bitecek. 18 kişi kaldı.
Abi atayım mı atmayayım mı? Söyleyin abi.
Bence at, 10 saniyede biz oradayız. Geldik.
Tamam atıyorum şu an.
Svenzi baksana deli gibi sürüyor arabayı.
Abi attım, hemen gelin hadi.
Neredeyiz biz?
Dağdayım abi, şu yine Sancak Tepesi.
Yok yok biz neredeyiz bilmiyorum ki.
Siz bilmiyorum abi bak.
İnşallah ölmeyiz. Basıyor basıyor.
Abi yetişemeyiz.
Abi geliyor, drop geliyor.
Harbi mi? Ne çabuk lan.
Abi Arap da şu şeyin drop'un kafası.
Göremiyorum ki abi duvarı göremiyorum.
Ha?
Basma.
Arap yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum.
Bana zırh yok.
Abi düştü düşecek.
Gördüm gördüm.
Geldik geldik geldik. Tam üstüne sür, tam üstüne sür. Orada dur, orada dur, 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 dur. Dur.
Abi adam sizi gördü.
Abi dur, abi dur, dur, abi geldi.
Oğlum dur, geri gel biraz. Geri gel, geri gel, seri gel, seri seri seri. Dur. Dur az daha gel, az daha gel.
O ne oldu?
Abi adam sizi gördü abi. Adam size sıkıyor. Adam size sıkıyor abi. Adam size sıkıyor.
Adam nerede? Bir dakika dur.
Abi ne oldu?
Oğlum araba abuda al. Şu adamı öldürelim. Dur bir drop daha atacağım. Nerede adam?
Abi 8 yöne bak. 8 yöne adam ya.
Abi gel kaçak buradan atlayın.
Ha?
Abi bin abi kaçalım kaçalım buradan.
Nereye gideceğiz oğlum? Dur bir dakika, alan nerede?
Abi alan geldi alan geliyor.
Rüzgar oraya gidelim. Gel bin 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 seri bin. Loot'u yaptınız mı? Loot'u alın. Aha arabanın üstüne düştü. Az ileri git, az ileri git. Az ileri git, bekle.
Geri geri.
Bekle. Tamam bekle burada, bekle. Kımıldama. Az geri. Lan oğlum. Yine düşmeyecek ha. <laughs> Dur dur.
Aramızda bir eksik var ya.
Lokum ölmüş.
Öldürdüm.
Dur.
Aa, o drop'u açtınız mı drop'u?
Öldürdü beni. Öldürdü.
Aa, alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Açtım abi.
Abi.
Dur. Hadi lan düş, düşmesini bir görelim. Arabayı alıp arabayı al gel.
Dur abi adrenalin basın adrenalin.
Adrenalin bas.
Oo düştü.
Üstünde mi? Al gel. Üstünde mi? Al gel. Dur ben de geliyorum araba. Adrenalin bastım dur. Lan.
Abi yok abi araba.
<laughs> Drop havada kaldı. <laughs> Oğlum.
Abi gelin hadi alan geliyor.
Nasıl oldu lan? Gel gel arabaya bin. Hadi arabaya bin.
Getirin abi drop'u ya. Ben çıktım abi.
Lan. Aga be. Alıp gezdirecektik ya drop'u. Niye öyle oldu?
Abi dur şurada da yaparız ya.
Oha canım bitiyor. Bir dakika.
Çabuk giy çabuk, canım bitiyor.
Abi ben adrenalin basıyorum. <laughs>
Lan gitsene oğlum.
Ben
Abi <laughs> öldüm.
Abi ben çıktım.
Ya kardeş ne yaptın ya?
<laughs> Cevaba bak ya.
Milner kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise.